Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Foça'dayız. Şöyle yeni Foça'yla eski Foça arasında Sazlıca kamp alanına geldik. Biz kamp alanına giriş ücreti verip oraya girmiştik. Ama burada daha bir böyle e, kum plajı var. Hmm, biraz orada yüzmeyi istedik. Bu taraf biraz taşlık. Şöyle patika bir yol var. Bu yoldan geçiyoruz ve e, kamp alanına geliyoruz. Çok güzel. Yemyeşil doğası. Kenardan geçelim Miraç. Şöyle. Suyu çok güzel. Gördüğünüz gibi. Buralarda yüzülmüyor zaten. Burası e, tesisin yeri. Burada kamp yapabiliyorsunuz. E, çadır getirebiliyorsunuz ya da çadırları buradan kiralayabiliyorsunuz. Ya da e, bu şekilde karavanlarınızla beraber gelip mis gibi tatilinizi yapabiliyorsunuz. Biz günübirlik geliyoruz. Günübirlikte e, giriş ücreti üç yüz lira. Giriş ücretimizi veriyoruz. İçinde elektriği, suyu, e, her şeyi dahil. Duşu, lavabosu. Yani her sene senede üç beş kere geldiğimiz bir yer ve çok çok severek geliyoruz. Hafta içi geliyoruz. Çok kalabalık olmuyor. Biraz kenardan kenardan. Bu şekilde size şimdi tesisin kalan kısmını göstereceğim. İskele var. İnsanlar iskeleden şu şekilde atlayıp yüzebiliyor.
Ben de atlıyorum.
Sen de atlıyorsun, evet. Şimdi buradan burası ikinci plaj yeri.
Onlar o taraftan atlıyor. Ben
Ee, bu arkalardan yollar varmış. İnsanlar oradan ücretsiz bir şekilde girebiliyor. Ama biz buradaki tesise ücret verip geliyoruz. Şimdi sizlere hepsini göstereceğim. Şöyle. Çok güzel bir doğa. Allah neler yaratmış. Umarım bozulmaz. Bu güzelim doğa, bu güzelim yeşillik alan. Özellikle son zamanlarda orman yangınlarının artmasıyla böyle doğayı, yeşilliği her gördüğümüzde şükrediyoruz. Umarım hep böyle güzel kalır. Umarım yanan yerlerde yeniden yeşerir. Yani bu güzelim doğaya ne için düşman olunur onu da bilmiyorum. Öyle çok güzel. İnsanlar burada mangallarını yapıyor. Çok güzel kamelyalar var.
Samet.
Yani tesisin alanı çok çok geniş. Burada kamelyası, kamelyaları var. Burada mangalınızı falan yapabiliyorsunuz. Her köşede duş mu alacaksın? Hadi alalım. Her yerde bir duşu var. Soyunma kabini var. İnsanlar e, buradan e, çadırlarını getirip geceleri de kalabiliyor. Hemen bir ayaklarımızı yıkayalım. Oğlum duşunu alsın. Bir ayaklarımızı yıkayalım. <laughs> Çok iyi. Bu şekilde. Yani Foça'da ailecek gelinebilecek birkaç tesisten biri. Miraç ama sen duş alamıyorsun orada. Gel bu tarafı istersen. Alacak mısın? Gel. Geç altına. Hadi bakalım. Evet. Hadi şunu tutar mısın?
Hayır anne.
Gel şöyle tesis çekelim.
Buz gibi anne ya.
Dediğim gibi biz üç yüz lira verdik. Sadece giriş ücreti. Buzdolabımız falan var. Elektriğimiz var. Şezlonglar var. Şemsiyeler var. Evet, çok güzel bir kayalıklarda güzel resimler çekebilirsiniz. Çok güzel bir ambiyansı var. Burada İnsanlar mangal yapıyor. Buraya gel Miraç. Burada bir kafesi var. Buradan dilediğiniz içeceği, yemeği yiyebiliyorsunuz. Ben şuradan bir çıkalım. Dediğim gibi tesisin alanı çok çok büyük. Burası barı. Miraç geliyor musun? Şu şekilde burası karavancıların yeri. Karavan olanlar o tarafa gidiyor. Suyu gayet güzel ve berrak. Bu taraf dediğim gibi biraz taş. Hem çok az tabii. Şöyle girişinde biraz taşı var. Sonrası kum ama e, şu dağın etrafından gittiğimizde.
Keşke bineyim.
Hayır, binemezsin. Tekne bizim değil. Oraya bir de gidemezsin derin.
Ha?
Derin. Hadi gel gidiyoruz.
Anne Yemek yemeği
Ne, yemeğe gidelim? Yemek yemeye mi?
Yemek, evet.
Evet, burada böyle bungalovlar var. Tam bir bilgiye sahip değilim ama kiralanıyormuş. Ee, şöyle. Nasıl? Burada. Şimdi size kiralık çadırları göstereceğim. Burada ister kendi çadırınızı getiriyorsunuz, ister ee, buradan çadır temin edebiliyorsunuz. İster karavanınızı getirip burada konaklayabiliyorsunuz. Dediğim gibi içinde elektriği, suyu, lavabosu, her şeyi var. Böyle bir tesis. Gelmenizi önerir miyim? Öneririm. İzmir içerisinde günübirlik ya da İzmir'e yakın illerde gelip güzel bir tatil yapılabilir. Biz burayı seçmiştik. Burada <laughs> bütün gün burada şey yaptık. Bütün eşyalarımız burası bize teslim edilmiş gibi zaten. Mangalımızı yaktık. Her şeyimiz burada. İleride buzdolabımız var. Elektriğimiz var. Şarj edebiliyorsunuz her şeyinizi. Biz artık toplandık. Son bir e, meyvemizi yiyeceğiz, gideceğiz. Şurasında da böyle bir dolabı var. Buzdolabı var. Ürünlerinizi gelir gelmez koyabiliyorsunuz. Şuraları da göstereyim. Dediğim gibi doğa, doğayla iç içe bir yer. Çok güzel. Bunlar e, maviler sanırım tesisin. Bunları kiralayıp kullanabiliyorsunuz. Bu karavanlar da tesisin kendi karavanları da var. Ee, siz kendi karavanınızı da getirip burada konaklayabiliyorsunuz. Ee, günlük giriş ücreti üç yüz lira kişi başı. Ee, karavanda ya da e, karavanınızı getirdiniz ya da şeyde çadırınızı getirip kurup kalıyorsanız gecelik kalışı altı yüz liraymış. Görüşmek üzere. Sormak istediklerinizi <laughs> sormak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Başım gelmiş. Başım gelmiş.
Kolaylıkla cevaplarım. Görüşmek üzere.